Windows 11'de klavye kısayollarını değiştirme. Klavye kısayolları genellikle bir fare yardımıyla yapabileceğiniz bir işlemi gerçekleştirmenin alternatif bir yolunu sağlayan tuş kombinasyonlarıdır. Hızlı erişim için sık kullanılan uygulamalara klavye kısayolları atayabilirsiniz. Klavye kısayolu biçimleri aynı anda ve sırayla basılan tuşlardan oluşur. Yaygın kullanılan klavye kısa yol biçimleri şunları içerir: Tek tuş kısa yolları, iki tuş kombinasyonları ve üç tuş kombinasyonları. Tek tuş kısa yolları belirli bir eylemi gerçekleştirmek için sadece bir tuşa basılmasını içerir. Tek tuşla kısa yola örnek olarak başlat menüsünü açmak için Windows tuşuna basılması gösterilebilir. İki tuş kombinasyonu belirli bir işlemi gerçekleştirmek üzere iki tuşa aynı anda basılmasını içerir. Bu tuşlardan biri Windows, Ctrl veya Alt tuşu olmalıdır. Bu biçime bir örnek olarak Windows Copilot uygulamasını başlatmak için Windows ve C tuşlarına basılması gösterilebilir. 3 tuş kombinasyonları iki tuş kombinasyonuna benzerdir. Ancak bu kombinasyonlarda özel bir işlem yapmak için 3 tuşa aynı anda basmanız gerekir. 3 tuştan oluşan kısa yol kombinasyonuna örnek olarak basıldığında simge durumuna küçültülmüş tüm pencereleri eski haline getiren Windows artı Shift artı M gösterilebilir. Bir uygulamaya yönlendirilen bir klavye kısa yolu oluşturmak için ilgili uygulamayı bulun. Bu örnekte bilgisayarda PowerPoint'i bulacaksınız. Arama menüsünü açmak için arama simgesine tıklayın. Arama çubuğuna PowerPoint yazın. PowerPoint'e sağ tıklayın. Ardından dosya konumunu aç üzerine tıklayın. PowerPoint'e sağ tıklayın ve özellikler seçeneğini belirleyin. Bir kısa yol eklemek için kısa yol tuşu metin alanına tıklayın. 3 biçimde de kısa yol oluşturabilirsiniz. Ctrl artı Alt artı alfabe tuşları, Ctrl artı sayı tuşları ve Alt artı sayı tuşları. Ctrl artı Alt artı P girişini yapın ve değişiklikleri kaydetmek için uygula seçeneğine tıklayın. Bu klavye kısa yoluna basıldığında PowerPoint uygulaması açılır. Klavye kısa yolunu değiştirmek için PowerPoint uygulaması için tekrar arama yapın.
Uygulamaya sağ tıklayın ve dosya konumunu aç seçimini yapın. PowerPoint'e sağ tıklayın ve özellikleri seçin. Kısa yol tuşu alanına tıklayın. Kısa yolu Ctrl+P olarak değiştirin ve değişiklikleri kaydetmek için Uygula seçeneğine tıklayın. Artık bu yeni klavye kısa yoluna basıldığında PowerPoint uygulaması açılacaktır.